Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu tekrar bir bitki arkadaşlar. Evlerde, ofislerde kullanılan bir bitki. Özellikle bu bitkinin bir avantajını araştırdım. Bulunduğu ortamdaki nemi çektiği iddia ediliyor. Biz bu bitkiyi internetten görsellerine, açıklamalarına bakarken kocaman bir bitki bekliyorduk arkadaşlar. Özellikle saksı olarak kocaman bekliyorduk. Maalesef tarafımıza şöyle bir kutu olarak gönderilmiş. Uzun ama dar, yani daha geniş bekliyordum. Üstünde de dikkat kırılabilir canlı çiçek denilmiş. Bize yaklaşık 74 TL'ye mal oldu arkadaşlar. Malum kış ve yağmur sezonundayız arkadaşlar. Haliyle evlerde aşırı nem, rutubet ortamı oluşabiliyor. Tabii ki bu bitkinin nemi çektiği dile getirilmesi, ortamdaki nemi çektiği dile getirilmesi gerçekten cezbetti beni. Normalde yaşanılan ortamlarda çok fazla ciddi anlamda söylenecek olursa, dürüst olmak gerekirse börtü böcek sevmem arkadaşlar ben. Yani çiçek, bitki falan sevmem. Ama söz konusu nem olunca, rutubet olunca bakalım dedik, bu bitki gerçekten hayat kurtaracak mı? Bu bitkiden medet umulabilir mi? Umulamaz mı? Test etmek istedim, denemek istedim. Denerken de olan biteni siz değerli dostlarımla paylaşacağım. Baştan sona arkadaşlar şu an bitkiyi göstereceğim sizlere. Tabi daha sonrasında elbette işe yarayıp yaramadığını, soru cevaplarınızı, fikirlerinizi yazdığınız zaman sorularınıza dönüş yapmaya çalışacağım. Oradan da görüşlerimi bildireceğim sizlere arkadaşlar, ileteceğim sizlere. Yani hep birlikte ilerleyen zamanlarda bu bitkinin ne aşamada olduğu, ne işe yaradığı, faydası var mı yok mu siz değerli dostlarımla paylaşacağım. Dostlar bu arada şunu da unutmadan geçmeyelim. Lütfen siz değerli dostlarımdan eğer abone olmamışsanız lütfen abone olun. Bildiri butonunuzu açın. Tabii ki soru görüşleriniz varsa yazın. Eğer herhangi bir şey yazmak istemiyorsanız da bir nokta bir kalp bırakırsanız arkadaşlar bu bizim videoların ön plana çıkmasını sağlıyor YouTube'da. YouTube'un böyle bir mantığı var. Yani ne kadar desteklerseniz o kadar çok fazla videolarımız ön plana çıkıyor. Maddi olarak desteklemeseniz de manevi olarak desteklemiş olursunuz. Sosyal ağlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşabilirsiniz. Bu da bizim için bir destek olur. Tabii ki ekonomik olarak destek vermek isteyenler varsa aramızda katıl butonu, YouTube'un katıl butonu hizmetinizde oradan destek verebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar süper teşekkür kısmı var videonun altında, oradan da destek verebilirsiniz. Ve tabii ki Patreon kanalı var, açıklama kısmından oradan da erişim sağlayıp destek verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Satıcımız 2 adet kutunun içine yerleştirmiş. Sağ olsun, bitki zarar görmemesi için.
Şöyle ikinci ambalajımızı da yavaşça açıyoruz arkadaşlar. Canlı bitki olduğu için zarar görmesini istemiyorum. Evet arkadaşlar. Bitkimiz ortaya çıktı. Tabii tekrar bantlanmış galiba buradan. Şöyle bantından koparayım. Bitkimiz arkadaşlar çocuk oyuncağı gibi. Yani internette görselini gördüm. Kocaman bitki yerine şöyle küçücük bir saksı göndermiş. Gerçekten saksısı çok büyüktü. Bitkinin kendisi güzel. Yani fazla zarar görmemiş. Daha önce paylaşmış olduğum aloe vera bitkisi gibi kötü bir anlamda gelmemiş. Ama saksısının bu kadar küçük çocuk <laughs> oyuncağı gibi olması gerçekten hayal kırıklığı yarattırdı bende. Yani şu bitki demekten vazgeçtim arkadaşlar. Bunun ismi elbette ki bitki değil, bir ismi var dostlar. Kendisi tabii ki arkadaşlar kurdele çiçeği diye anılan bir bitkidir. Bu kurdele çiçeği arkadaşlar kökünde nem biriktiriyormuş. Bulunduğu ortamın nemini emiyormuş. Tabii ki bu küçük aile ne kadar nem toplayacak onu bilemiyorum. Soğuğu fazla sevmiyor. Çok fazla aşırı derecede güneşe de ihtiyaç duymuyormuş. Herhalde uzak ülkelere, uzak doğulara ait bir, Afrika bölgelerine ait bir bitki olarak diye biliyorum. En iyi özelliği arkadaşlar bulunduğu ortamdaki nemi çekerek nemle besleniyor ve yapraklarından çektiği nemi kökünde depolayıp bu şekil yaşamını sürdüren bir bitkiymiş. Tabii ki yaptığım araştırmalar doğrultusunda söylüyorum. Bir tane bitki daha var. Aslında onu da henüz satın almadım. O da nemi çektiği iddia ediliyor. Ama şunu bir test edelim bakalım ne olacak. Satıcımız şöyle pamuk toprağa dağılmasın diye pamuklar yerleştirmiş arkadaşlar. Saksısı çok kötü. Gerçekten yani güzel büyük bir saksıyla gönderebilirdi. Maalesef bitkisi her ne kadar iyi olsa da tabii ki saksı anlamında çok kötü bir not aldı benden satıcı. Bunu kendisine ileteceğim. Bu kurdele çiçeğimizi neden daha büyük bir saksıda değil de şöyle küçücük bir saksıda ve saksı galiba arkadaşlar plastik. Evet, plastik ama küçük, işe yaramaz bir saksıya benziyor. Yani aslında görseldekiyle bitki olarak sorun olmuyor arkadaşlar. Bitki küçük ama saksı çok kötü. Yani en azından saksıyı küçük gönderdiğini belirtseydi daha iyi olacaktı. Bir nevi tüketicinin aldatmasının önüne geçilecekti. Yani burada tüketici görselde, açıklamalarda gördüğü ürünü, satın aldığı ürünü böyle bir ürünle karşılaştığı zaman hem kendi adıma söyleyeyim hem benim gibi internet üzerinden, e-ticaret üzerinden alışveriş yapan arkadaşlara gerçekten hüsran kırıklığı, yani hayal kırıklığı yaşattırıyor. Bunu keşke yapmasaydı satıcımız. Evet arkadaşlar, yaprakları gerçekten güzel.
Yeşil beyazımsı yaprakları var. Bu arada bitkinin şöyle yaprakları galiba tırtıllar tarafından yenilmiş gibi görünüyor. Şöyle baktığımız zaman yaprakları delik falan yenilen noktalar var. Ama bitki gerçekten açtığımız gibi ortamın ambiyansını değiştirdi. Fantastik bir bitki diyebiliriz arkadaşlar. Bizim elbette kurdele çiçeğimiz bu. Çiçek açıyor herhalde ilerleyen zamanlarda. Senede kaç defa çiçek açıyor bilmiyorum ama benim için en önemli avantajı bulunduğu ortamdaki elbette nemi çekiyor olabilme ihtimali. Tabi herhalde litrelerce nem çekmeyecek arkadaşlar. Ufak tefek nemler çekecek tabii ki. Bu bitkiye benzer farklı bitkiler de var arkadaşlar. Yaklaşık 5-6 çeşit bitki var. Onların araştırmasını yapıyorum. Daha önceki videomda sizinle aloe vera bitkisini paylaşmıştım. Elbette o ortamdaki oksijen havanın katsayısını arttırıyormuş aloe vera bitkisi. Bu ise arkadaşlar oksijeni tüketiyor, bilginiz olsun. Bunu yatak odanızda kullanamazsınız. Ama açık alanlarda, yani oturma odaları, salon, yani çok fazla yatıp kullanmadığınız ortamlarda nem, rutubet varsa bunu kullanabiliyormuşsunuz. Yatak odalarında kullanmamamızın sebebi arkadaşlar, çünkü bitkiler her ne kadar küçük de olsalar ister istemez geceliğin karbondioksit, gündüzleyin oksijen üretebiliyorlar. Yatak odalarımızı gece kullandığımız için tabii ki faydalı değil. Her ne kadar bazıları sorun olmaz küçük bitkilerle kimse zehirlenmez deseler de amaç yatak odalarında arkadaşlar yani sürekli kullandığımız yaşam alanlarımızda oksijenin kalitesini arttırmak. Her ne kadar küçük de olsa bence benim kişisel düşüncem küçük bir bitki bile olsa yaşam kalitesinin yani oksijen değerini düşürecekse bence tavsiye etmiyorum. Bulunduğumuz, yani özellikle kullandığımız, geceliğin kullandığımız ve oksijenin azaldığı ortamlarda yatmamanızı tavsiye ediyorum. Ama bunu bir salonda, bir mutfakta, bir banyoda bile kullanabildiğinizi iddia ediyor arkadaşlar. Özellikle banyoda oluşan nem, buhar için bu bitki birebirmiş. Bunu da belirteyim. Çünkü ben araştırdım. Araştırmalarım sonucu aldım. Bitki kokusuz, sadece renkli bir bitki arkadaşlar. Beyaz, yeşil üzerine hurma yapraklarına benzeyen ama tabii ki hurma değil. Güzel bir görüntüsü var. Ama özellikle bu bitkiyi ön plana çıkarttıran ortamdaki nem, buhar konusunda %100 olmasa da %50 etkili olduğu iddia ediliyor. Ben de bu etkisini dayanaraktan aldım. Bakalım çoğaltılabiliyor mu? Çoğalabiliyor mu? İlerleyen zamanlarda tabii ki bu saksıyla bu bitki hayatını sürdürmeyecek. Saksısı çok küçük. Güzel bir saksıyla saksıya yerleştireceğiz. Bu bitkinin ilerleyen zamanlarda deneyimlerimi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Elbette bu bitkinin gerçekten Nemi alıp almadığını da sizinle ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Yani şu an bulunduğu ortama kutudan çıkarttığım gibi gerçekten kutudan böyle canlı güzel çıkacağını tahmin etmiyordum. Güzel çıktı. Hatta yaprakların üzerinde hafif bir nem gördüm. Kendi nemimi, içerideki nem mi çözemedim arkadaşlar. Şöyle bir parlama var. Nem değil galiba. Ama bu bitkinin en büyük özelliği her zaman yani daha doğrusu videonun başından beri belirttiğim gibi arkadaşlar, ortamdaki nemi yaprakları aracılığıyla kendi köküne, yani kökü aslında bir su deposuymuş. Tabii kökü bu saksı için yetersiz. Daha güzel bir saksıda bu bitkiyi elbette ödüllendirmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu buydu. Kurdele çiçeği ismiyle özellikle nem düşmanı olarak bilinen, bulunduğu ortamdaki nemle beslenen, yaşamaya çalışan bir bitki olarak ben de araştırdım. Sizleri dostlarımla paylaştım. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Soru cevaplarınız, görüşleriniz, fikirleriniz varsa yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için sorularınızı da fırsat buldukça yanıtlamaya çalışacağım. Lütfen kanalıma destek olmak için paylaşın, beğenin, abone olun arkadaşlar. Bildiri butonunuzu açın. Bunun için para ödemiyorsunuz. Gönülden destek veriyorsunuz. Sosyal kanallarınızda paylaşabilirsiniz. Sosyal ağlarınızda eşinizle, dostlarınızla paylaşarak bizlere destek vermiş olabilirsiniz bu sayede. Eğer maddi olarak destek vermek istiyorsanız videonun altında süper teşekkür kısmı var. Süper teşekkürlerle destek verebilir. YouTube'un katıl butonu üzerinden destek verebilir. Patreon kanalım var açıklama kısmından. Oradan da MutinousTube ve Patreon kanalından destek verebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.